Ramazan, ne yapıyorsun sen burada?
Vallahi sana geldim Asuman. Bahçe duvarından açtım da geldim. Biliyorum sınavdan önce görüşme yasağı vardı ama ben dayanamadım ya.
Zahmet etmişsin buraya kadar.
Ya ne zahmeti Asuman. En az senin kadar ben de hazırlandım bu sınava. Vallahi ben kendi girdiğim sınavları bu kadar beklemedim ya. <laughs> Asuman ha, unutuyordum az daha. Bak sana okunmuş pirinç getirdim.
Okunmuş pirinç mi? <laughs>
<laughs> ee, anam okudu. Vallahi içime sinmedi, ben de yolda gelirken iki üç kere daha okudum. <laughs> Bak bu da okunmuş silgin. Bu da okunmuş kalemin.
Başka okunmuş bir şey kaldı mı?
Vallahi Asuman zekan açılsın diye ben böyle fındık fıstık da aldıydım ama böyle stresten, heyecandan ben onu düşürmüşüm ya. Bak sakın stresten falan kaydırma yapma, tamam mı? Böyle boşlukların tam ortasını doldur. Aynı aşkınla kalbimin tam ortasını böyle doldurduğun gibi.
Ramazan niye böylesin sen?